Efendim, beş yıl önce tuhaf bir olaya şahit oldum ama kimseye anlatamadım. Nasıl bir olaya şahit oldun? Anlatır mısın bana?
Önce gelinlikle kapıma geldi, sonra dolaptaki üniformayı giydi, yok oldu.
Öyle bir şey nasıl olabilir paşam? Ben nereden bileyim, oldu işte. Gazeteci sensin, öğren bunu. Çok ilginç bir olay. Tamam paşam, bunu araştıracağım.
Kimsiniz? Adınız nedir hanımefendi?
Adım Eda Paşam. İzmirliyim. Sizinle tanıştığıma çok memnunum paşam.
Demek İzmirlisiniz. İzmirli böyle zarafetli hanımlar olduğunu açıkçası bilmiyordum.
Peki söyleyin bana, İngiliz misiniz?
Hayır paşam, Türk'üm.
Türk mü? Doğru mu anladım?
Evet paşam, doğru anladınız.
Bu imkansız. Savaş var orada.
Dans etmek ister misiniz paşam?
Tabii ki, büyük salona geçelim o halde.
İzmirli olduğundan şüpheliyim ama sorun değil.
Benim gitmem gerekiyor paşam. Dans için teşekkürler. Mustafa Kemal gerçekten çok yakışıklı ve centilmen biri.